Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. E, adaçayı yaktım, onun dumanı böyle çıkıyor <laughs> galiba o tarafa doğru. Arkadaşlar bugün aklımızdaki kişiyle ilgili özellikle ayrı olanlar, iletişimi olmayanlar ya da arada bir küslük yaşayanlar için karşı taraf bu ayrılıktan pişmanlık duyuyor mu? O da size yaptıklarından dolayı bakalım pişman olmuş mu? Onun da canı yanıyor mu? E, sizin gibi hisleri e, var mı diye bir karşı tarafa soralım bakalım. Güncel enerjisi ne durumda? Arkadaşlar e, şimdi sizin adınıza kart seçeceğim. İlk önce bir dilek tutmanızı isteyeceğim. E, açılımın sonunda dileğinizle ilgili olumlu ya da olumsuz olduğunu söyleyeceğim inşallah. Bakalım, zamansız zamanı niyet ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için kabul edebilirsiniz. Bu bir genel açılım. Buradan duyacağınız herhangi bir kelime ya da cümleyi alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Adaçayı da yaktım sizin için. Umarım aklınızdaki kişiyle ilgili şu an aranızda negatif hangi durum, konu varsa aranızdan kalkar. Yeniden eski günlerdeki gibi tekrar mutluluğa kavuşursunuz aklınızdaki kişiyle ilgili inşallah arkadaşlar. Şimdi kart seçelim bakalım. Benden bir dilek tutmanızı isteyeceğim. Olumlu olumsuz bu dileğin cevabını söyleyeceğim arkadaşlar açılımın sonunda. Şimdi şöyle bırakalım. Katina'dan başlayalım bakalım karıştırmaya Katina'yla beraber. Biraz arada bir sanki öfkeli durumlar hakim. Birbirinize karşı böyle bir kızgınsınız. Kılıçları kaldırmış gibisiniz. Bugünkü enerjide öyle hissediyorum. İçimde bilmiyorum ama aslında yeni aya doğru giderken şimdi konular biraz daha e, yavaşlamaya başladı. Dolunay biraz hani artık üzerimizden attık dolunayın sıkıntılı zamanlarını. Şimdi Katina ile beraber başlayalım arkadaşlar. Bugün çingene açılımı yapacağım. Üstten üstten alacağım kartları. Beraber keselim kartlarımızı. Bakalım. Aklınızdaki kişiye odaklanın, onun adını geçirin aklınızdan. Üstten üstten arkadaşlar açacağım kartları, ilk önce karıştırıyorum. Bugün ne duymamız ne bilmemiz gerekiyor. Hem sizin adınıza hem karşı taraf için açacağım. Bu ayrılıktan dolayı karşı tarafın bir pişmanlığı var mı? Bu bir genel açılım arkadaşlar. O yüzden buradan duyacağınız bir kelimeyi, bir cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Maalesef herkese bütün söylediklerim uymayabilir arkadaşlar. Şöyle. Hı. Tamam, enerji kartlarımızı da hazırlayalım. Siz niyetlenin, aklınızdaki kişiye odaklanın bakalım. Bugün ne duymanız, ne bilmeniz gerekiyor. Umarım e, buradan ilahi sistemden, doğru kanaldan e, karşımızdaki kişiyle ilgili bilgilerini almak nasip olsun inşallah. Başlayalım o zaman. İlk önce e, karşı taraf için açacağım kartları. Sonra da sizin için yine açacağım arkadaşlar. Beraberce. Şimdi karıştırdık zaten. O yüzden çingene açılımı yapacağım. Üstten üstten alacağım bugün kartları. Aklınızdaki kişi bu ayrılıktan dolayı pişmanlık duymuş mu? O da sizin gibi üzülmüş mü diyelim.
Şöyle, tamam. Şimdi sizin için, beni dinleyen taraf için aslında onun, sizin konular ne durumda, siz ne düşünüyorsunuz karşınızdaki kişiye? Katina'yı da açalım. Son kartları gelecek için açacağım arkadaşlar. Bugün yedişer tane kart çekmek istedim içimden. Sanki beni dinleyen taraf biraz bugün böyle biraz iç içinde bir öfke, bir kızgınlık, biraz kendine de kızmışlık hissediyor gibi. Bilmiyorum, bugün o hisle uyandım aslında. Şimdi Katina'yı da şöyle kenara alalım. Hı. Yine ihtiyacımız olursa buradan sorarız. Şimdi kartlarımı da alalım. Şimdi enerji kartlarıyla da beraber açacağım arkadaşlar. Güncel enerjisi ne durumda karşınızdaki kişinin, ilk önce onunla beraber açalım kartları. Şöyle itekleyelim. Masada o kadar çok şey var ki e, sığışamıyoruz <laughs> yani bir türlü. Şu ada çayını şuradan alalım artık. Ada çayını yaktık. Umarım aranızdaki bütün negatifler, bütün olumsuzluklar kalkar karşı tarafla ilgili. Şimdi sizin tarafınıza da alalım. Sizin enerjiniz ne durumda? Nasıl konular hakim sizde? Size de bakalım ne yapmanız gerekiyor diye bu dönemde, bu e, şu sıralar diyelim. Bakalım. Katina ile beraber açalım arkadaşlar. Karşınızdaki kişi, yani böyle bir şey olamaz. <laughs> Üst üste bakın, burada ermiş kartı. Burada görüyor musunuz bilmiyorum ama üstünde de derviş kartı. Çok büyük bir sessizlik içinde karşı taraf beklemeye almış konularınızı. E, aklınızdaki kişiyle şu an aranızda bir iletişimsizlik var. E, muhtemelen ayrı olduğunuz kişiyle ya da iletişim olsa bile belki konular e, sizin istediğiniz gibi değil. Yani daha yüzeysel, ne haber, nasılsın gibi ilerliyor olabilir. Yani e, belki aranızda geçen problemi tam net konuşamamış, görüşememiş olabilirsiniz ya da birbirinize bununla ilgili ikili tarafta birbirine karşı sessizlikte arkadaşlar. Bakar mısınız, böyle bir şey olamaz. Üst üste aynı kartı seçmişim. Yani hem Katina'dan hem normal klasik desteden ermiş ve derviş kartı. Yani sessizlikte, beklemede düşünen bir karşı taraf var. Şu an kendi yoluna kendi ışık tutmaya çalışıyor. Geçmişi, geleceği sorguladığı bir dönem geçiriyor arkadaşlar. Siz onu daha böyle belki dışarıdan arkadaşlarıyla ya da ailesiyle geziyor tozuyor gibi görüyor olabilirsiniz ya da böyle topluluklara katılıyor gibi görüyor olabilirsiniz ama arkadaşlar bu dönemde karşınızdaki kişi çok büyük bir sessizlikte, çünkü düşünme moduna geçmiş. Siz bu dönemde nasılsınız diyelim. Ay, siz bir şeyler artık sıfırdan başlamak istiyorsunuz. Bu yaşadıklarınız size çok büyük bir tecrübe olmuş ve artık e, Değerle ilgili bir sıkıntı olduğunuzu, aranızda bir karşınızdaki kişiyle birbirinize karşı değer alıp vermede ya da değer göstermede artık bu sıkıntılı bir durum olduğunu anlamışsınız arkadaşlar. Yani belki siz karşı tarafa çok verici oldunuz, çok ona doğru fedakarlık yaptınız. Hayatınızın birçok konusunda e, kendinizi değil ilk önce onu düşündünüz. Birçok şeyi affetmiş, görmezden gelmiş olabilirsiniz. Sadece ilişkide sıkıntı çıkmasın diye. Ama artık değer görmek istediğiniz bir enerjiye girmişsiniz beni dinleyen taraf. Çünkü bu size yaşadıklarınız büyük bir tecrübe olmuş. Yani bu yolda yürürken, bu aşk içerisinde ya da bu ilişki içerisinde yürürken yaşadığınız her şey, cebinize koyduğunuz tüm bu yoldaki taşlar e, size büyük bir tecrübe edindirmiş arkadaşlar. Hayata belki bakış açınız çok farklıydı. Çok farklı bir bakış açısına sahip oldunuz belki. Yapmam dediklerinizi yaptınız. Çok fazla fedakar davranmış olabilirsiniz arkadaşlar. Siz ama artık dışarıya karşı belki umursamaz görünüyor, umursamaz tavır takınmış olabilirsiniz ama yeniden sıfırdan düzen oturtmak, yeniden bir şeylere yeniden başlamak istiyorsunuz bu ilişkiyle ilgili arkadaşlar. Bakalım. Ay, çok ağır ilerleyen e, bir kişi var. Bir şeyleri başarmak istiyor. Ya iş hayatı ile ilgili arkadaşlar ya da maddi konularla ilgili e, ya ailesine ya da size karşı aslında takdir edilmek, bir yerlere gelmek, bir şeyleri rayına sokmak istiyor. Ama yani bunun da ödülünü almış olmak istiyor arkadaşlar. Ama aranızda bir güven problemi yaşanmış. Bir birbirinize karşı bir güvensizlik yaratmış olabilirsiniz ilişki içerisinde karşılıklı olarak ama karşınızdaki kişi çok ketum, çok ağır ilerleyen bir adam ya da bir kadın diyelim. Bu bir toprak burcunu da gösterir. Başak, Oğlak ya da Boğa burcu arkadaşlar, ya da siz öyle olabilirsiniz. Ama biraz sanki e, ketum davranan e, mantık insanı, biraz mantığıyla e, ilerleyen biri olabilir. Bir şeyleri zafer kazanmak istiyor. Yani bu ilişkide bir şeyleri aslında başarmak istemiş ama belki kendine de güvenemediği bir dönem geçiriyor şu an. Kendine güvenemediği için de belki aranızda bir ayrılık yaşandı ya da böyle bir sıkıntılı, bir problemli iletişimsizlik, böyle aranızda bir iletişimsizlik oluşmuş olabilir. Arkadaşlar duvarlarınız var artık sizin de. İnsanlara karşı sevginizi gösterme konusunda belki bu ilişkiyle ilgili olabilir. Belki tüm hayatınız artık tüm etrafınızdaki insanlara karşı, yani karşılıklı siz sevgi, saygı çerçevesinde bir şeyler yönetmiyor, yani yürütmek istemişsiniz belki bu ilişkide ama siz artık biraz e, duvar örmüşsünüz diyebilirim. Çünkü değer görmediğinizi burada düşündüğünüz için burada da bir artık duvar örmüşsünüz. Yani ya ben bu değeri görürüm arkadaş ya da artık ben bu diyardan giderim gibi. Siz de bir kendinize bir limit koymuşsunuz ya da kendi kendinizi engelleyen, yara almak için korktuğun, yani yara almaktan korktuğunuz için adım atmaya da korkuyor olabilirsiniz. Yani çünkü kişi sessizlikte Zaten güvenmiyorsunuz ee, ve bu ara e, siz de artık yani bir değerinizi anlamaya başlamışsınız. Ama etrafınızda arkadaşlar bu ilişkinde ya gözü olan etrafınızda birileri var ya da birbirinize karşı bazen böyle aklınızdaki kişiyle bir düşmanlık yaratıyorsunuz birbirinize karşı. İki tarafta böyle kılıcını çekmiş. Yani ya senin dediğin olacak ya benim dediğim olacak ya da işte şöyle şöyle bir yaptırım uygulamaya çalışıyor olabilirsiniz birbirinize karşı e, bu enerjide. Belki de şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Karşı taraf size şu an bir engel e, koymuş olabilir. Belki iletişim anlamında birbirinizi engellemiş de olabilirsiniz arkadaşlar. Ama yani siz de diyorsunuz ki bu kadar mı düşman olmaya ne gerek vardı? Bu kadar olumsuz düşünmeye, e, beni engelleme ya da yani bu engelli duruma ne gerek vardı diye düşünüyorsunuz arkadaşlar diyeyim. Bakalım karşınızdaki kişi hayatıyla ilgili bir şeyleri size çok net paylaşamamış. Yani e, bazı üzerine düşen görevleri belki e, size karşı e, yapamamış olabilir. Yani size bir şeyler vaat etmiştir. Bununla ilgili işin içinden çıkamamıştır. Vaatler hep sözde kalmıştır ama eyleme geçememiş arkadaşlar. Karşınızdaki kişi bakın ay ama evet diyor ki bir şeyler paylaşılamadı, bir e, problem, yani sizden bir, bir, bir zaman bir tolerans beklemiş olabilir. Ya maddi konuların ileriye gitmesi için mesela işiyle ilgili bir sizden bir zaman istemiş olabilir. Ya da hali hazırda aileyle ya da geçmişiyle ilgili bir problemi varsa bununla da ilgili sizden bir tolerans beklemiş, bir zaman istemiş olabilir karşınızdaki kişi. Ama kendi kendini iyileştirmeye çalışan, bu içinde bulunduğu durumdan çıkmaya çalışan, kendi iç dünyasını, kendi ruhunu aydınlatmaya çalışan, aslında ne istediğini, iç, içsel olarak ne istediğini, ruhunun ne istediğini, kalbinin ne istediğini e, çözmeye çalışan bir kişi. Yani şu aralar arkadaşlar sizden tolerans istemiş, biraz beklemeye almış olabilir konularını ama gerçekten iyileşme başlamış aklınızdaki kişiyle ilgili. Siz artık ona adım atmak istemiyorsunuz. Çünkü siz demişsiniz ki çok net artık. Yani ya bu ilişki ciddiye bağlanır, yani bir tamamlanma yaşarız, bir birlikte oluruz. Yani illa evlenmek olmayabilir arkadaşlar bu. Aynı evde yaşamak, bir şeyleri ya da daha ciddi yaşamak. Yani mesela daha yüzeysel bir ilişki ise diyorsunuzdur ki yani senin benden haberin olsun, benim senden haberim olsun. En azından bir yani bu bu ilişkinin ismi konsun belki demek istediniz ama Ee, arkadaşlar eliniz kolunuz bağlı. Siz artık adım atmak istemiyorsunuz. Çünkü e, yeteri kadar ona değer verdiniz ama karşılığında bu değeri görmediğinizi düşündüğünüz için de siz de artık beklemeye almışsınız. O sessizse ben de sessizim gibi. Ben ama yine de tamamlanmak istiyorum. Bu yolun artık sonuna başarıyla gelmek istiyorum. Yani bu ilişkiyi bir yere bağlanmasını istiyorum dediğiniz bir dönem arkadaşlar. Aslında Aklınızdaki kişi bakın şimdi burada bir erkek enerjisi çıktığı için beni dinleyen tarafa göre tabii değişir. Aklınızdaki kişi de gözü arkada kalmış ama çok da egolu bir insan. Yani Tagral, yani tarot kartlarını bilenler de bilir. Tagral çok e, kendine ödün vermek istemeyen, narsist, biraz bencil, hep kendini düşünen, adım atmak istese bile hep adımı karşıdan bekleyen bir enerjidedir. E, çok ego çalıştırır, inanılmaz derecede kendini çok değerli, çok önemli görür arkadaşlar. Ama bakın gözü de arkadadır yani. Gözü arkada kalmış sizinle ilgili diyelim. Ay. Bakın çok sabredilmiş bu ilişkide, çok zaman e, yani çok zamanı bırakılmış, bazen zamanla düzelir demişsiniz belki ama arkadaşlar kız, e, aranızda böyle nedense bir pardon, bağlılıkla ilgili bir problem yaşanmış. Aslında kişi istese bütün imkanları e, size gelmesi için yani her şeyi düzeltebilir. Bütün olumsuzlukları olumluya çekebilir. Tekrardan her şeyi, e, bütün imkanlara sahiptir. Yani bu ilişkiyi düzeltmek için e, size adım atma konusunda aslında birçok imkanı var ama nedense arkadaşlar bağlılık konusunda bir bağlanmama problemi var. Ya da bağlanırsam ne olur? Ya ben bu ilişkiye girersem ya çıkamazsam. Size böyle ikili oynamış biri de olabilir karşınızdaki kişi. Yani evet seni seviyorum tamam diyor ama bağlanma problemim var. Ya da yani egosundan e, ya da kendini böyle bir hani ablukaya alınmasından, yani ilişki ciddiye bağlanırsa belki ablukaya alınacak ya, belki siz çok hani e, belki ona hesap soracaksınız. Buna hesap sorulmasını istemediği için de aslında arkadaşlar bazen böyle ikili oynayan da bir insan var karşınızda, bunu bilin. Siz artık sabretmekten zaten böyle yorulmuşsunuz, bu enerjidesiniz, yorgunsunuz ama karşınızdaki kişi bağlılık problemi var. Yani bağlanma ile ilgili bir problemi var arkadaşlar. Ama bakın geçenki açılımda mı bilmiyorum, bir önceki açılımda da olabilir. Yine ruh eşi bağlantısı çıkmış. İşte ruh eşi bağlantısı maalesef ki arkadaşlar hep giden gelen bir türlü bazen yani nasıl diyeyim bir türlü bitiremediğiniz, iki tarafında bir türlü bitiremediği bir ilişki olabilir. Ee, karşılıklı olarak yani ne başlayıp ne de yani başlayıp bir sona getirebiliyorsunuzdur başarıyla yani bir ilişkiyi bir yere bağlanmasını, ya da ne de tamamen kopamıyorsunuzdur. Yani bir tarafınız onu olsun istiyordur, bir tarafınız onu olmasını istiyordur. Ama ruh eşi bağlantınız var mı diye sorarsanız evet, bağlantınız var arkadaşlar. Birlikte aslında çok güzel vakit geçiriyorsunuz. Birlikte olduğunuz zaman her şey çok güzel. Yani bazen o kadar güzel zamanlar geçiriyorsunuz ki bu çok kısa zamanlar bile olsa inanılmaz birbirinizden haz duyuyorsunuz. Bu mutluluk zamanları bazen bakın yani kısa zamanlarda bile görüşseniz ya da bazen sadece telefonda bile görüşseniz aslında birbirinizi çok e, mutlu edebiliyorsunuz. Ama bakın arkadaşlar, bağlılık var aranızda. Hem duygusal hem fiziksel anlamda karşılıklı bir çekim var bu ilişki içerisinde diyebilirim.
Şimdi bakalım daha nasıl? Bakın siz siz bir boşlukta. Ay çok üzüldük. Siz siz bir boşluğa düşmüş karşınızdaki kişi kalben, zihinsel olarak bir boşlukta bakın. Yani o romantik beraber geçirdiğiniz zamanları özlemiş ve bunun için bu durumu tekrar toparlamak için çok fazla uğraş ve çaba göstermesi gereken biri olduğunu biliyor. Yani bu romantikliği, bu duygu durumunu tekrardan size sağlaması gereken olduğunu, kendinin olduğunu biliyor arkadaşlar. Sizi çok özlemiş. O romantik zamanlarınız, dakikalarınızı birbirinize ayırdığınız vakitleri çok özlemiş diyebilirim. Ama bunun için de çok fazla çabalaması, uğraşması gereken bir insan. Onu da çok farkında. Sanki bu işlerde kendini biraz böyle yetersiz hissediyor. Aşk konularında kendini çok... Ee, yani kendi esas yüzünü çok gösteremiyor olabilir arkadaşlar. Ama şu an aranızda bir iletişim, iletişimsizlik, bir kopukluk hakimse şu aralar e, bir boşluğa düşmüş. Kendisi de hem zihinsel olarak hem de kalpsel olarak arkadaşlar çok büyük bir boşluğun içerisinde. Ay çok çok güzel. Siz biliyorsunuz arkadaşlar karşınızdaki kişinin e, kariyeriyle de para durumuyla ilgili bir sıkıntısı olduğunu aslında siz de biliyorsunuz. Bazen de bu konu yüzünden aranızda böyle bir mesafe ya da ego duvarı örülüyor olabilir. Ya da aranızda hep bir engel teşkil eden aileyle ilgili ya da geçmişle ilgili bir durumlar söz konusu olabilir. Ama bakın karşılıklı olarak aslında birbirinize sevginiz, ilginiz devam ediyor. Kupa ası yeni bir başlangıç demektir. Yeni bir başlangıç sıfırdan ama artık duygusal olarak karşılıklı hislerle başlatılmasını istiyorsunuz. Çünkü artık bu ego duvarından, bu bir türlü bu para ya da bu ailevi konularını, geçmişini halledemeyen kişi sizi inanılmaz yormuş arkadaşlar. Şimdi bu tarafı gelecek kartlar, son kartlar demiştim. Gelecek kartlar için açalım. Şimdi evet, İyileşme başladı dedik. Evet, aranızda bir güvensizlik var ama çok uğraşması, çabalaması gerektiğini artık anlamaya başlamış. Şu an sessizlikte ama çok da büyük bir boşluğa düşmüş sizin için. Gözü de arkada kalmış arkadaşlar. Bakalım gelecek kartları, hadi ne diyeceksin bize? Ay. Ay alamadım arkadaşlar, şöyle alayım. Heh. Gelecek kartları, ay bu kadar olur arkadaşlar ya. Kupa Prensi, mutlu aile, bir de tataret. Yani e, bu çok cana yakın, çok samimi bir kadındır ama bazen duygularını da sömürmekten geri kalmaz. E, bazen belki siz ona, belki de o size arkadaşlar böyle duygularını birbirinizi sömürmüş olabilirsiniz. Çok fazla böyle e, ya da mesela bu kadın enerjisinde şey de vardır.
Damarına basılana kadar her şey çok yolundadır ama bir damarına basılırsa e, karşı taraftan yani duyulur sesi diyeyim. Öyle biraz bir enerjidedir bu kadında. Yani siz belki artık bir şeylere dayandınız, dayandınız, dayandınız ama artık dediniz ki yok, yani artık bu saatten sonra ya adam gibi böyle bir tamamlanırız, her şey yoluna girer. Artık bana adam gibi bir adımla gelirsin. Bak bana artık bir haberle gelirsin. Bu sessizlikten çıkarsın. E, ya da artık çünkü sizin kuyruğunuza bir basılmış arkadaşlar. Bazen de belki sizin duygularınızı suistimal ettiğini düşünebilirsiniz karşı tarafla ilgili. Ama sizi çok cana yakın, çok samimi gören, çok kendine yakın gören, çok aslında kafa olarak çok birbirinizi tamamladığınız bir enerjide aklınızdaki kişi. Tekrardan bakın size Kupa Prensi ile bir haber, prensler haber enerjisidir. Küçük de olsa ne haber, nasılsın bile olsa bir haber enerjisidir. Yani sizden size böyle bir haber gönderecek, size karşı bir iletişime geçmek isteyen bir durum olacak aklınızdaki kişiyle arkadaşlar. Bakın mutlu aile kurmak isteyen, çoluk çocuğa katılmak isteyen, belki bu kişiyle şu an boşanma aşamasında olabilirsiniz ee, arkadaşlar. Belki eşinizle aranız açık, bir boşanma problemi yoktur ama eşinizle aranız açıksa da arkadaşlar bakın mutlu aile tablosu için arkadaşlar kişi size tekrar adım atacak. Aklınızdaki kişi eğer eşinizse yeniden o mutlu aile, çoluk çocuğa, yani birlikte yeniden bütünleşeceğiniz bir dönem olacak. Allah izin verirse dört var arkadaşlar. Ayın dördü olur, on dördü olur, dört gün olur, dört hafta olur. Bakalım bekleyin. Ama eğer tabii e, aklınızdaki kişiyle ilgili yani bir boşanma durumu ya da zaten hali hazırda evli değilseniz mutlu bir aile, çoluğa çocuğa karışmak isteyen, yuva kurmak isteyen bir kişi karşınızdaki kişi. Aslında size cana yakın, samimi buluyor sizi. Bununla da ilgili aslında bir adım haber gönderecek arkadaşlar. Bir dört var. Bakalım dinleyin bu, bu izleyin bu dördü. Hiç e, işaretlere dikkat edin. Dörtle ilgili bir şeyler çıkacak mı karşınıza? Şimdi sizinle ilgili gelecek kartlarında ay çok çok güzel. Bakın siz bir ikilemdesiniz gelecekte. Artık çok canınız yanmış. Yani yorulmuşsunuz. O kadar canınız yanmış ki hangi yöne gideyim, kimi seçeyim, ne yapayım? Belki sizin de etrafınızda alternatif başka insanlar da olabilir ama sizin kafanızdaki başka biri. Yani bu işlerini toparlayamamış, bu geçmişindeki problemleri bitirememiş, şu aranızdaki güvensizlik olan her kimse bu ikilemde kaldığınız. Yani sizin de mesela, mesela başka biri daha olabilir hayatınızda, belki sizle iletişime geçmek isteyen ya da size sevgisini, ilgisini belli eden. Siz de artık bir ikilem çalıştırıyorsunuz. Belki o yönümü seçeyim, bu yönümü seçeyim. Ya da artık ben yoluma gideyim mi, gitmeyeyim mi, yoksa bu kişiyi bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi dediğiniz böyle bir dönem geçiriyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bir ikilemdesiniz ama canınız çok canınız yanmış. Bakın gelecek kartlarında sabır çıkmış beni dinleyen tarafa.
Bu kart çok güzel bir kart aslında. Yani şöyle sabır ama bakın arkadaşlar, ilahi bir zaman, ilahi tabii ki bir sistem var. Ee, yukarıda bizim gücümüzden, bizim düşüncelerimizden, bizim kuruntularımızdan da öte. Ee, sabretmek çıkmış düşmüş size bugünkü açılımda. Sabredin lütfen arkadaşlar. Beni dinleyen taraf. Zaten belki gönül gözünüz zaten bu kişiye ne kadar konular olumsuz bile olsa hali hazırda hep onu içten hissediyor. Birbirinize karşı böyle bir telepatik yönde anlaşıyor olabilirsiniz. Çünkü içinizden bir tarafınıza diyor ki bu kişiyle ilgili o kişi sana doğru kişi senin için diyor olabilir arkadaşlar. Bakın sabredin. O zaman bazen biz e, zamanı kendi açımızdan e, ilerlemediğini düşünürüz. Bazen her şey bizim lehimize ilerliyormuş, aleyhimize ilerliyormuş gibi düşünürüz. Ama her şeyin olması için arkadaşlar nasibin bize gelmesi, bazen konuların toparlanması için e, o zamana ihtiyaç vardır. O ilahi zaman geldiğinde mutlaka olmaz denilen olur. Siz inancınızı yeter ki kaybetmeyin. Sabredin çıkmış arkadaşlar gelecek kartlarında. Son gelecek kartları içinde ay. Bakın dünya kartı bir evlilik kartıdır aynı zamanda. Evlenme, evet kararsızlıkta kalmış ama tutkulu, böyle tutkuyla bir adım atacak arkadaşlar. İnşallah bu kararsız enerjisinden çıkıp size ilişkinin ciddiyetiyle ilgili, gelecekle ilgili e, dünya aslında birçok olasılık vardır tabii dünyada. Bakın bu kart çok e, farklı anlamlar da içerir aslında. Dünyada çok olasılık vardır. Bazen çok önümüzde e, seçemediğimiz durumlar olur. Belki bir zaman bilinçaltımızda yerleştirmişizdir bir şeyleri. Arafta kaldığımız bir dönem geçiriyor olabiliriz de. E, bununla ilgili kafa karışıklığımız olabilir. Sanki çok e, aramızda mesela seçeceğimiz çok yön varmış da biz birini seçemiyormuş gibi hissediyor olabiliriz. Karşınızdaki kişi arkadaşlar bakın bu kararı aldıktan sonra size tutkuyla bir adım atacak. Bu kart içinde ben bugün evlilik kartı diye diyeceğim. Dünya çünkü aynı zamanda hem klasik destede evliliği de gösterir arkadaşlar. Bununla ilgili, evlilikle ilgili ya da bu artık ilişkinin ciddiye bağlanmasıyla ilgili tutkulu bir adım atacak size. Çünkü bakın haber yola çıkmış zaten, geliyor. İnşallah en kısa zamanda tekrardan yeniden o mutlu aile tablosunu oluşturmak için. Ama tek yapmanız gereken şu an biraz sabretmek, ilahi zamanı beklemek. Sizin son gelecek kartlarınız. Siz zaten seviyorsunuz ki karşınızdaki kişiyi arkadaşlar. Bakın on bir ve katları kırk dört. Bu da yine e, ruh eşini, bir ruh bağlantısını, ikiz alevi gösterir arkadaşlar. Ama kendi içinizde mantığınız ve duygularınız arasında çatışıyorsunuz bazen ama seviyorsunuz. Yani ne kadar sizin kafanızı bulandırsa da bu ilişkiye, ne kadar ona bazen kızsanız da seviyorsunuz kalbinizde. Yani bu adam kalbinizde ya da bu kişi kalbinizde diyeceğim.
Ama çok köklü bir şey bu. Bu kolay kolay bitmeyecek arkadaşlar. Ve o kişi tutkuyla adım atacak inşallah size. Gelecek kartları çok güzel çıkmış. Ama sabredin ki bu mutlu aile, bu mutlu yuva tekrardan bir araya gelsin arkadaşlar. Bakın ikisi de adım kartlarıdır. Gelecek için çıkmış. Çok güzel. İkisi de yani Kupa Prensi, Kalif kartı burada bir yine enerjiyle, yani tutkuyla atılacak bir adımı gösteriyor bize. Burada geçen bütün güzel şeyleri alıp kabul edelim. İnşallah da öyle olsun. Şimdi sorunun ya da dileğinizin cevabına geleceğim arkadaşlar. <laughs> Ay, çok duygulandım. Yani önünüzde çektiğim kartları başından tekrar izleyebilirsiniz. Çok çok güzel, çok duygulandım. Arkadaşlar tekrardan mutluluk, birleşme. Bakın aşk kartı çıkmış. Ay çok yani görmenizi istedim. <laughs> Ben de çok duygulandım nedense. Yani aşk kartı çıkmış arkadaşlar. Bakın o zaman eğer bu ilahi sistem, ilahi zaman size geldiğinde tekrar karşınızdaki kişiyle mutlu bir yuva kurmak için aslında hiçbir engeliniz yok. O kişi çünkü size adımla gelecek. Çünkü zaten hayatının kadını sizin olduğunuzu anlayarak gelecek. Bakın daha bundan büyük bir kart yok. Yani bu dilek kartlarında da arkadaşlar, tarotu biraz bilenler bilir. E, aşk kartı, tekrardan mutluluk. Burada aynı zamanda biri gösteren bir şey var. Ben burada bir dört dedim ama burada da bir bir gösteren bir durum var. Birli bir zaman da olabilir. Yeniden mutluluk, yeniden birleşecek, yeniden aşklı zamanlar başlayacak diyelim o zaman. Çok çok güzel çıktı kartlar arkadaşlar. Umarım aklınızdaki kişiyle şu an ayrı olanlar, iletişimi olmayanlar umarım yeniden e, bu kartla beraber, bugün bu açılımla beraber e, enerjiler yeniden size doğru, sizin lehinize doğru ilerler. E, umarım tekrardan birleştiğiniz zamanları görürsünüz. Bana da yorumlara yazmanızı istiyorum. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram yazıyor. Bana özel açılımlar için oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.